Öncelikle başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Yaptığınız iş gerçekten e, toplumun bir yarası. E, sadece organ bağışına e, bağlı olarak hayatlarını sürdürmeye çalışan ve bu nedenle hayatlarını kaybeden en azından sizin babanızla birlikte altı kişiye şu an e, yeniden hayata bağlanma şansı verdiniz. Teşekkür ediyorum. Allah rahmet eylesin. Gerçekten e, teşekkür ediyoruz. Hem hasta yakınları adına hem hastanemiz adına. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Karaciğeri şehir hastanesinde bir hastaya takıldı. O gün iken ertesi günü gece dörde kadar sürdü. Bir böbreği Acıbadem Bursa'da kaldı.
Bize organ bağışı hakkında bilgi verdiler. Biz halalarımızla beraber büyüdük. Onların da fikrini almak önemli. Yani babamın kardeşi kızı için organ nakli bekledi, böbrek nakli bekledi. Bulamadı. En sonunda kendisi verdi. Halam yaşadı. Yani biz yaşamasak da halam yaşadı yani. Yani bu yüzden organ bağışının anlamını ve önemini biliyorduk zaten. Her ne kadar hani beyin ölümü gerçekleşmiş olsa da hani bunun kararını vermek zor yani. Hani düşündük, taşındık. Organları o şekilde hani mezara gideceğine. Yani belki dedik hani birilerine umut olur yani. Birilerine hayat veririz yani. Ki öyle de olmuş yani. Hani babamın bağışladığımız organları sayesinde altı kişi hayata dönmüş. altı kişiye umut olmuş babam. Halamın kızı yedi sene organ bekledi. Olmayınca en sonunda kendi böbreğini verdi. Kızına hayat vermiş oldu. Yani buradan biz organ bağışının anlamını ve önemini öğrenmiş olduk yani ne kadar hayat kurtarıcı olduğunu. Eğer kendi böbreği de uymasaydı halamın kızı şu an hayatta olmayacaktı.
Hastamız ayın on beşinde e, beyinde e, S V O şüphesiyle e, yoğun bakıma yatışı verildi. Daha sonra e, kanaması olduğu tespit edilip acil ameliyata alındı. Ameliyat sonrası yoğun bakım takip sürecimiz devam etti. E, ayın on dokuzunda e, artık hastanın bazı reflekslerin olmaması, işte bazı klinik belirtilerinden dolayı beyin ölümünden şüphelendik. Yakın takiple ayın yirmi birinde tanı koyduk. E, tanı ko-, sonrası e, aile görüşmemizde işte aileye organ nakli ile ilgili organ bağışında bulunmak ister misiniz diye bilgilendirme yaptık. E, ailede daha önce bu süreci yakından yaşadığı için, e, bir organ bekleyen, e, aile olduğu için bu süreçte, e, gayet pozitif karşıladılar. E, çocukları özellikle babaların organlarını bağışlamak istediler. E, daha sonra da, e, ailede, e, daha önce nakil olmuş bir bireyin de olması tabii ki onların duyarlılıklarını ve hassasiyetini de arttırdı. E, çok güzel bir karar verdiler bütün insanlık adına aslında. E, onları, e, bu verdikleri karardan dolayı gerçekten kutluyorum. Çok zor o anda bu kararı vermek ama kendilerine, e, nakil olan hastalar adına teşekkür ediyorum.